Bugün uzun bir aradan sonra sizler çok istediğiniz bir video çekeceğiz. Arkadaşlar, YouTube kanalıma bu videoyu çekiyorum. 24 saat TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Konuşmaya gerek yok. Hadi geçelim. Şu an izliyorum arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Kalemin etrafına bantı sarıyor. Tamam. He. Ama ben yanımda stres şartı almamıştım ki. Var mı bir dakika? Bekleyin. Bende bir tane vardı da. Bozuktu. Bayağı stres şartı vardı. Bozuktu. Nasıl yapabilirim ki? Tamam, bunu boş verin. Böyle dönüyor arkadaşlar. Bekleyin, durun. Böyle dönüyor, isterseniz yapabilirsiniz. Yani bence güzel. Ben yaparım. Kalemim var. Bantım da var. Şimdi bu bitti. Bir yumurta. Hayır. Ben bunları yapamam ki, başka bir şey. Aha, bir tane var. Ama şarj bozulur mu ki? Şimdi alacağım içeriye gidip bir tane patates. Şarjı takacağım. Telefonu da şarj edeceğim onunla deneyeceğim. Ama o şarj kablosu. TikTok hayat hileleri, ben çok korkuyorum ya bir şey olacak diye. Videoyu mu değiştirsem? Hayat hileleri değil. Aha, buldum. Bir dakika. Bakalım.
Aha. Alıyor pet şişeyi, kesiyor. Tamam. Minik şişe olur mu? Olur, evet. Tamam. Yaparız. He. Arkadaşlar yapıyoruz. Var. Şöyle. Peçeteyi oradan geçiriyor. Hadi o zaman yapmaya geçelim. Konuşmaya gerek yok. Arkadaşlar markası belli olmasın diye böyle bir pet şişe buldum. Normalde daha büyüğü lazım. Hadi o zaman yapmaya geçelim. Kameramı kurayım şuraya. Şunu boşaltmam lazım biraz daha geliyorum. Tamam. Bıçak almalıyım. Geliyorum. Geldim. Makasla da bunu nasıl kesebilirim? Ya. Bunu nasıl kesebilirim ki? Böyle oldu. Bence güzel. Ediyor. Alayım şöyle. Güzel oluyor anne.
Bunu biraz böyle koyalım.
Benim telefonum nerede? Bir tarif bakacağım oradan.
Al anne.
Ne olur odanı dağıtma bak ya. Bu çöp mü? Bu çöp mü?
Hayır, bu şey yapıyorum.
Hı?
Yetiştirdim.
Çöp mü bu?
Hayır değil. Dursun. Durmuyor ki. Bunu bantlayacağım. Arkadaşlar. Olmaz. Geldim. Peçetelik yap. Nasıl olmuş?
Arkadaşlar şimdi size çam ağacımız var. Yılbaşı önde bir fotoğraf hatırası. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Arkadaşlar yaptım, şimdi size göstereyim. Çok güzel oluyor bence. Böyle bir böyle rahatça. Burada da çöpüm var, oraya atacaksınız. Böyle bittikçe şu köşesini açacaksınız. Buradan da geliyor zaten, bakın. Bir dakika. Aha geldi bir şey. Bakın geliyor. Böyle yani kullanışlı bir şey oldu. Daha ben bunu saracağım üstü kadar. Böyle gelecek. O zaman buna da bir tik atabiliriz. Arkadaşlar bir tane yaptım. Arkadaşlar bu videoma lütfen ama lütfen abone olmayı ve birazcık lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir 16-17 beğeni alsın yeter benim için ya. 17 beğeni alsın olur. 17 beğeni alırsa diğer TikTok hilelerinden bir sürü gelecek. Kesin. O zaman görüşürüz. Bay bay.